Selamun aleyküm arkadaşlar. Parçalıyı giyip karşınıza geldiğime bakmayın. Galatasaray'ın maçı kazanmış olmasından dolayı da hiçbir zaman arkadaşlar pozitif değilim şu anda. Son derece negatif, son derece öfkeli, son derece gelecek için yarınlar adına umutsuzum. Hoca adına umutsuzum, bu futbolcular adına umutsuzum. Cümleyi şöyle düzeltiyorum, şöyle kuruyorum. Bu ruhsuz futbolcular adına umutsuzum. Özellikle bazıları adına. Ve devam ediyorum. Başkan Mustafa Cengiz dedi ki ölümünü oynayın, haysiyetinizi, şerefinizi ortaya koyun dedi. Nerede kardeşim bu ya? Nerede ya? Haysiyeti, şerefi nerede unuttunuz? He? Nerede unuttunuz? El alem çıkıyor, diyor işte şerefimizle oynadık, hakkımızla kazandık diyorlar. Siz neredesiniz? Sizin şerefiniz nerede ya? Abi hakikaten son derece öfkeli, son derece böyle morali bozuk, canı sıkkın, gerçek anlamda başka şeyler de söyleyebilirim diye kendimi frenliyorum ama söylemeyeceğim arkadaşlar. Hocaya öfkeliyim, futbolculara öfkeliyim. Maç bittikten sonra veya bitmek üzereyken arkadaşlar bir arkadaşım spor camiasının içinde iyi bir Galatasaraylı, benim meslektaşım aynı zamanda bana bir mesaj attı. Abi Fatih Terim'e rağmen kazandık diye. İyi bir Galatasaraylı. Bakın sapına kadar, köküne kadar damardan Galatasaraylı bir arkadaşım. Dediğim gibi spor camiasının içerisinde şu anda da bir televizyonda görev yapıyor üst düzeyde. Ya düşündüm. Evet doğru, güzel bir başlık ama ben flash cümlemi bir adım ileri götüreceğim. Galatasaray hocaya ve o ruhsuz futbolculara rağmen kazandı kardeşim. Ya olmaz böyle bir şey ya. Olmaz. Konyaspor. Rakip bakın, rakip Konyaspor. Dedim ki şu kalan 5 maçı kazanın. Bu kalan 5 maçı kazandığınız zaman Galatasaray'ın ikincilik şansı çok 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 kuvvetli dedim. Olmadı belki şampiyonluk şansı gelecek dedik değil mi? Bütün bunları hafta içinde yaptığımız sohbetlerde bir, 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 bir anlattık. Hatta dedik ki ey yönetim, ey futbolcular, ey hoca, birbirinizin gözünü oymayın, susun, kesin sesinizi, oturun dübürünüzün üstüne. Bir barış sağlayın ya. 3-5 maç bir barış sağlayın dedik. Ne güzel Antalya'yı yenip gelmişsin. Değil mi arkadaşım? Gelmişsin öyle ya da böyle bir golle dağları taşları kaçırmışsın. Güzel oynadı demişsin. Övgü almışsın. Her şey var abi. Abi çıkmışsın Konya karşısına. Maça bir başlıyorlar. Abi not tuttum ya. Not tuttum. Benim uğurum mudur nedir bilmiyorum. Daha birinci dakika dolmadan Donk Efendi 3 defa kaleciye pas, pas, pas. Yeter lan yeter yeter. Bu kadar kaleciye yana geriye pas, pas, pas. Ondan sonra olursun pas pas. Olursun paspas ve oynanan futbol arkadaşlar. Ya böyle bir rezalet, böyle bir saçmalık var mı ya? Koskoca Galatasaray kendi sahasında ve bunlara pek girmem. Hep ne derdim ben? Kardeşim ben 3 puan aldım mı? Aldım. Ben ona bakarım derdim. Ama sen 3 puanı aldın da nasıl aldın? Ben şimdi Gençler Birliği maçının sonucuna artık hiç olumlu bakamıyorum. Pozitif bakamıyorum. Adam gidiyor Rize'de 3-0 öne geçiyor ya.
Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun ya? 5-6 tane futbolcusu yok. Oynamıyor abi. İşi bitmiş bir Konyaspor sana kafa tutuyor geliyor burada. Kafa tutuyor. O Rize gelmiş seni burada yenmiş. Adam gidiyor orada 3 puanı 3 golle alıyor. Hatay Spor'a gidiyorsun 3 yiyorsun. Şimdi biz bunları o zaman yine her şeye rağmen pozitif baktık vesaire vesaire dedik. Ama her şeyi unuttuk. Antalya galibiyeti peşinden dedik ki yen Konya'yı kardeşim, al Gençler Birliği'nden bir 3 puanı, Beşiktaş'ın tepesine vur, ondan sonra yürü git dedik değil mi? Bütün bunları anlattık ve şunu bekliyoruz. Konyaspor karşısına bir Galatasaray çıkacak abi. Ne olursa olsun abi topu yiyecekler. Çimleri yolup rakibe yedirecekler diye bekliyorsun. Aheste aheste. Al geri, ver yana, ver kaleciye. Al yana, ver geri. Abi ben bu kadar anlamsız, bu kadar gereksiz, bu kadar ahmakça, aptalca paslar, geri paslar, yana paslar, kaleciye paslar görmedim. Ya bari şu maçlarda yapmayın. Şuna katılmıyorum. Kadro tercihi, o oynar, bu oynar. Ya beni bile koysan, beni bile koysan, sizlerden birini bile koysak, ya koşarsın ya. Koşun ya, mücadele edin ya. Ya rakip takımın kalecisi topu oyuna sokacak. Bakın şimdi size en önemli notlarımdan birini. Adam bekliyor, topu böyle çekiyor, böyle çekiyor. Aheste aheste. Ya biriniz gidin de Allah aşkına bir baskı yapın ya. Önde bakıyorum şimdi. Kerem, Halil, Muhammed Mustafa bekliyorlar abi. Topu oyuna sokacak diye. Biri yalandan koşuyor, kaleci alır gibi yapıyor, almıyor. Ha, böyle bunun gibi daha neler. Adamın biri dokunuyorsun kendini yere atıyor. Ya biriniz de hakeme gidin deyin ki bu adam bak ben buna dokunmadım bile attı kendini yere, böğürüyor adam. Böğürüyor değil mi? Galatasaray için bir şeyler yapın. Ama adamlarda görüntü şu: hırs yok, istek yok, inanç yok, hiçbir şey yok. Ben profesyonelim, 90 dakika çıkarım, uzatmalarla beraber oynarım. Hakem kim? Hakem Cüneyt Çakır. Var da bilmem Koray Gençerler. Evet, bu Cüneyt Çakır'a uyuzuz hepimiz. Beşiktaş Galatasaray pek çok maçta doğradı da bir tane örnek vereceğim. Yok yere Cagney'i oyundan attı. Tuttu, hatırlayın, Oğulcan gole giderken %1 milyon avantajı kesti. Daha bunun gibi ne hatlar karıştırdı. Hele hele o varda oturan Koray Gençerler denen dallama, affedersiniz ama şeyde Hatay maçında abi. Hatay maçında geldi adam geç sona geçirdi abi. Arkadan gitti Şener'in sırtına yumruğu indirdi. Hiç seyretti adam. Yani demek istediğim, bu hakemleri bile artık konuşmuyorum kardeşim. Hakem makem hikaye. Cüneyt Çakır, Koray Gençerler, Pala Ali, bilmem Bitli Galip, Bitli bilmem ne. Ne olursa olsun abi ben bunları konuşmam. Ben şuna bakarım arkadaşım, ben şuna bakarım. Ya bakın Galatasaray takımı, şimdi Fatih Hoca'ya bakıyorum. Gazel okuyor burada, çıkmış gazel okuyor.
Söyleyeceğim neler söylediklerinde. Galatasaray'ın kaleye ilk isabetli şutu devre biterken 45. dakikada Gedson'la arkadaşlar. İlk isabetli şut. Sonra ikinci isabetli şut ne zaman biliyor musunuz kaleye? 70. dakikada Babel'le. 84. dakikada Emre Akbaba bir şut daha atmış kaleye isabetli ve nihayet 87. dakikada Babel'in isabetli şutu kaleciden dönüyor. Emre Akbaba vuruyor, gol yapıyor. Aynen Trabzon maçının son dakikasında olduğu gibi dönen topu gol yapıyor. Neyse Allah'tan <clears throat> Galatasaray 3 puanı alıyor. Hani şunu diyebiliriz. Allah Galatasaray'ın yüzüne baktı. Ama kardeşim ben yine aynı yere geleceğim. Çok da hikayeyi uzatmak istemiyorum. Maçı gördünüz, seyrettiniz. Maçın hikayesi onu bunu. Ben şuna bakarım. Abi Galatasaray takımı işte yok pandemiydi, yok o sakattı, yok o yoktu, yok bu maskeyle oynadı, o yorgundu, bu işte pozitif çıktı. Abi ne olursa olsun ya, Konya ile oynuyorsun. Konya ile oynuyorsun. Ve kendi sahanda oynuyorsun. Sonra Gençler Birliği ile oynayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Yani ikincilik dedik ya, ikincilik Galatasaray için önemli kardeşim. Bunu kazanmak için, bu maçı almak için, 3 puanla bitirmek için ne yapacaksın abi? Canını dişine takacaksın. Başkanın ifadesiyle ne yapacaksın? Ölümüne oynayacaksın. Haysiyetini, şerefini ortaya koyacaksın. El alem koyuyor. El alem diyor ki şerefimizle hakkımızla kazandık diyor. Nerede abi? Nerede? Bazı Galatasaraylı futbolcularda haysiyet şeref gitmiş herhalde. Evde kalmış yani. Yapmayın kardeşim. Bu kadar geriye, bu kadar yana pas olmaz. Bunu hoca göremiyor mu? Bunu kenardaki teknik adamlar göremiyor mu? Sen o kaleciye devamlı yana yana yana, geriye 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 o pasları verdiğin zaman biri de çıkıp söylemez mi? Kardeşim ileriye oynayın, ileriye. Ha, ileriye oynayın. Rakip kaleci vakit geçiriyor, sen angut gibi bakıyorsun. Bekle, topu oyuna sokacak. Adam sokmuyor ki zaten topu oyuna. Adamın gelmeye de niyeti yok. Efendim Fatih Hoca diyor ki işte diyor şöyle oynadık böyle oynadık. Rakibe gol şansı vermedik, bilmem ne vermedik. Futbolcularımı kutluyorum. İlk yarıda diyor efendim, ilk yarıda diyor hiç yoktuk. İkinci yarıda biraz biz gibi oynadık. Aman be sevsinler. İlk yarıda hiç yoksun da kimin yüzünden yoksun? Ben mi ilk yarıda sizi yok ettim kardeşim? Sen o kadar geriye yana ahmakça aptalca pasları yaparsan, gereksiz anlamsız pasları yaparsan, ya kaleye bir şut atın abi. O ona veriyor, o ona veriyor. Nerede? Rakip yer alanının ortalarında. O ona veriyor, o ona veriyor. Adam zaten gelmiyor. Kurmuş oraya duvarı. Tamam mı? O ona. Ya kanatlara indirin. Bilmem ne yapın. Ben futbol, şu kıt futbol bilgimle diyorum ki ya inin kanatlara orta yapın. Muhammed Mustafa oynuyor. Bir tane orta yok. Adam iyi topa kafa vuruyor diyoruz. Orta gelmiyor ki kafa vursa. Kim yapacak ortayı? Yok abi. Aradan bir tane top şişiriyorlar gerilerden. Üç kişinin arasında oğlan zaten kaybolup gidiyor ya. Ne yapacak?
Çıkardı oyundan, onu aldı, bunu aldı. Ha ikinci yarıda ne oldu? Biraz ikinci yarıda iyi oynadık da biz gibi oynadık. Dübür tutuştu. Gidiyor puan. Gidiyor 2 puan daha kaybedeceksin. Ne olacak abi? O zaman kapatın dükkanı, basın gidin. Basın gidin kardeşim. Ya utanmanız, sıkılmanız yok mu? Bu nasıl bir mücadele? Nasıl bir futbol? Adam taç atıyor, alıyor topu, bakıyor. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Aheste aheste. Faul atacak. Abi bekliyor ya, bekliyor. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Yavaş. Ya topa git, koş, al topu koy kardeşim. Bir an evvel oyuna sok. El alem topu yiyor. Rakibe çimleri yolduruyor. Ne mücadele ediyor. Ha, tekmeye kafayı sokuyor. Bilmem ne yapıyor. Galatasaraylı futbolcular abi hiç ya. Şeylerinde bile değil ya. Şeylerinde bile değil. Rakip kaleci dediğim gibi topu aheste aheste oyuna sokar. Seyrederler. Geriye yana geriye. Ahmakça yan pas, geri pas, kaleciye pas. Kaleci de ne yapsın? Diyor ki bunlarda diyor hayat yok diyor. Bari diyor ben de oyuna yavaş sokayım topu diyor. Ha, herhalde şöyle diyorlar. Lan boşver bu Konyaspor tıraş ya. Nasıl olsa araya sıkıştırırız bir tane diyorlar herhalde. Abi bunun gibi daha bir sürü notlar aldım. Böyle hep de olumsuzluk. Tepeden aşağı olumsuzluk ya. Öyle ya da böyle. Bir sürü olumsuzluklar var. Ama neyse arkadaşlar. Allah Galatasaray'ın yüzüne baktı. Galatasaray'a Trabzonspor maçında 1 puanı verdi. Bu Konyaspor maçında da 3 puanı verdi. Diliyorum, umuyorum ki artık bundan sonra abi önceden bir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Artık Gençler Birliği maçından 3 puan gelir mi? Sonra Beşiktaş maçı, sonraki maç Denizli ve nihayet Malatya maçıyla bitecek. Kalan 4 maçın tablosu böyle. Ama bu tablodan ne çıkar? Bu takımın bir saati bir saatine uymuyor. Ha hoca diyor yok işte efendim pandemi var da diyor işte yorgunuz da diyor. Şener'in gidecek hali kalmadı. Linens hazır değildi de o şöyleydi de bu böyleydi. Bana ne abi, bana ne? Elinde 25 kişilik kadro var abi. Oynatacaksın, hazırlayacaksın abi. Her şeyi bir yana bırak ya. Aynı yere geliyorum ya. Adam geriye yana, geriye yana, ahmakça, aptalca paslar yapılıyor ya. Çıkın birini söyleyin ya. Birini söyleyin. Hiçbir şey yapamıyorsanız koşamıyor musunuz? Mücadele edemiyor musunuz ya? Hiçbir şey yapamıyorsanız abi alın rakip bazı takımların maçlarını seyredin ya. Hani yukarıdakilerin değil aşağıdakilerin de gidin seyredin ya. Erzurumspor'dan Ankara Gücü'nden utanın ya. El alem mücadele ediyor. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Hiç kusura bakmayın. Galatasaray benim arkadaşımın da dediği gibi Galatasaray bugün yani <laughs> Konyaspor maçını diyelim. <laughs> Çünkü bugün <laughs> daha sonraki günlerde bugün olmaktan çıkacak. Abi Fatih Terim'e rağmen, hocaya rağmen, sahada gezinen futbolculara rağmen kazandı. Ha, son dakikada Galatasaray forması, Galatasaray'ın ismi, cismi, işte bir şut, bir şey bilmem ne. Allah da dedi ki hadi dedi yüzünüze bakalım, 30 milyon taraftar var. Şu mübarek günde onların duaları var dedi. Onlar mutlu olsunlar diye 3 puanı Galatasaray'a gönderdi. Yoksa hocanın da futbolcuların da öyle 3 puan gibi 3 puan gibi derdi yok. Hocamız sağ olsun gazel okuyor. Yok şöyle oynadık da, yok yarışın içindeyiz de, yok bilmem neyiz de. Adam gidiyor Rize'de Rize'ye 3 atıyor. He? 3 atıyor.
Bu arada onu da size söyleyelim. <laughs> O Rize Spor'un da ben bilmem abi. Onların başkanı var ya Koçeli onların hesabını görür. O Bülent Uygun var ya baba sahaya bir takım çıkardı. Allah ben dedim bu takım 3 yer. Bu Rize 3 yer. Abi adam golcüsünü kenarda oturtuyor. Ulan ne oluyor anlamadım gitti. Fenerbahçe Başakşehir maçında Aykut Kocaman golcüyü, defansı bilmem neyi yanında oturtuyor. Adamın mukavelesini feshediyor, gönderiyor. Beşiktaş'a bakıyorsunuz adam golcüyü, o Moroçuk mudur var ya bir tane sakallı makallı. Ulan en iyi defans oyuncusu. Onu oynatmadı, öbürünü oynatmadı, bilmem ne oynatmadı. Sonra herhalde maçın sonlarına doğru tam da seyredemedim. Maçın sonlarına doğru herhalde onları oyuna almış. Bir ara 3-0'dan 3-2'ye gelmiş maç. Şimdi bakalım nasıl verecekler Fenerbahçe'ye bunun hesabını. O Bülent Uygun, ulan senin <laughs> yatacak yerin yok. Resmen adam Beşiktaş'ın önünü açtı. Beşiktaş'ın ekmeğine yağ sürdü. Helal olsun. Bu işler demek ki böyle oluyor. <laughs> Galatasaray'a gelenler de yok <laughs> neyse aslan kesiliyor ayrı dava da Galatasaray'ın hocası futbolcuları da rakiplerin işini kolaylaştırıyor. Anasını satayım. Verin, koşmayın, mücadele etmeyin. Ya bir dönüm bostan yan gel yat Osman. Ne güzel ya. Diyorum ya arkadaşlar ya. Abi ilk isabetli şut Galatasaray Konya maçında 45. dakikada mı atılır kaleye? Yok ya. O Etebo'nun haline, öbürünün haline. Ya nasıl? Abi söylemiyorum abi, bir şey söylemiyorum. Çünkü sizler de zaten çok sinirlisiniz eminim ve de umutsuzsunuz ve de yarınlara fazla da pozitif bakamıyoruz. O yüzden bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Söylemiyorum. Unutalım şu Konya maçında oynanan o futbolu, o rezil görüntüyü, o ruhsuz hali, kenardan Fatih Hoca'nın takımı yönetmesi, müdahale ediş şeklini vesairesini hepsini unutalım. Gidelim 87. dakikaya. Şut, dönen top, Emre Akbaba vurdu, gol, 3 puan arkadaşlar. Ve diyelim ki rüyaydı, uyandık, kötü de bir rüya gördük ama 3 puan gelmiş diyelim arkadaşlar. Öyle diyelim, noktayı öyle koyalım ama bu 3 puan, bakın arkadaşlar yine söyleyeceğim, yine tekrar edeceğim. Hocaya ve futbolculara rağmen Galatasaray 3 puanı aldı. Bunun anlamını, bunun yorumunu siz artık yapın yapabildiğiniz kadar. Olmaz ya. Olmaz. Ha diyeceksiniz ki ya hiç olmazsa öyle böyle 3 puan aldık. Biz bu Rize'den Ali Sami Yen'de 4 yedik. Gittik Hatay'dan 3 yedik. Karagümrük'ü yenemedik. Evet bir de onlar var tabii. Bir de onlar var. O rezaletler var. Ama bunların hesabını arkadaşlar hiç kusura bakmayın birilerinin veriyor olması lazım. Galatasaray'ın 25 kişilik kadrosunda öyle ya da böyle 11 çıkar, 15 çıkar, o maçı kazanır. Kazanamıyor. Kazanamıyorsa abi ben hiç kimsenin öyleydi, pandemiydi, negatifti, pozitifti, yok biz biz gibi oynamadık, yok durduk, yok 3 günde bir maç yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz gibi hikayeleri aldırmıyorum.
Evet, hakemler her türlü puştuğu yapıyor, o yapıyor, bu yapıyor. Onlar da eyvallah ama son öyle ya da böyle Göztepe, Trabzon, Antalya maçlarında biz ne hakem puştukları gördük. Ne hakem puştukları gördük. O yüzden hiç, dikkat edin, hiç hakemden bahsetmiyorum. Ne Cüneyt'ten, ne vardı oturan Koray'dan, ne onlardan, ne bunlardan. Abi ben bir defa mücadele edeceğim. Topu yiyeceğim abi, yiyeceğim. Şu formayı giymişim. Üstünde bu forma var. Bu forma beni uçurur. Heyecan, heyecan, heyecan abi. Mücadele ederim. Yeteneğim bir yere kadar sınırlı olabilir. Konya ne ya? Ben Konya'yı küçük gördüğümden falan meselesi değil. Ama benim kalitem, benim kapasitem, gücüm, etkim, inancım, hırsım, arzum. He? Bu maçı maçın daha 20. dakikasında 3-0'a getirmem lazım. Kazanmam lazım. Ne bu ya? Geriye, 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 yana, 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 geriye, geriye. Niye maçın son bölümünde özellikle ikinci yarının hani 60'tan sonra yapmadığınız o geriye yana ahmakça, aptalca pasları? He? Anlamsız pasları. Ne yaptınız? Alan topla ileri, alan topla ileri. Gittiniz, gittiniz, gittiniz. Eninde sonunda bir tanesi döndü, vurdu, gol oldu. Bu kadar basit. Ama bunu, bu rezilliği 60 dakika, 70 dakika hoca kenarda görmüyorsa, yanında bir sürü Nazilli testisi gibi oturan yardımcıları var. Onlar bile görmüyorlarsa, söylemiyorlarsa rakip kaleciye ya gidin bir akıl edin, basın ya. Adam topu aheste aheste herkes seyrediyor ya. Yırtın kıçınızı kardeşim, yırtın. Olmaz böyle bir şey. Başkan boşuna mı dedi ölümüne mücadele edeceksiniz, haysiyetinizi, şerefinizi ortaya koyacaksınız diye. Yazıklar olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Allah Galatasaray'ın yüzüne baktı. Tekrar bunu söyleyeceğim arkadaşlar. 3 puan geldi. Niye geldi? Siz taraftarlarına mutlu olsun diye geldi bu 3 puan. Siz taraftarlarını Allah sevindirdi arkadaşlar. Ben böyle yorumluyorum. Ama bundan sonraki maçlarda ne olur onu bilemiyorum. Artık bu Galatasaray'a, bu hocaya, bu futbol anlayışına hiç inancım kalmadı ya. Hiç inancım kalmadı. Böyle olmaz. Olmaz arkadaşlar. Ya Fatih Terim'den büyük hoca mı var? Fatih Terim'den tecrübeli, Fatih Terim'den kaliteli futbol hoca mı var bu ülkede? Hep Fatih Terim diyoruz abi. Göklere çıkarıyoruz, öpüyoruz, haklı olarak başımızın üstüne koyuyoruz. Ama yan gelip yatıyorlar kenarda kardeşim. Öbürleri sahada geziniyor. Öbürleri bilmem ne oluyor. Ondan sonra biz ilk yarıda bir hiçtik. Niye içtin abi ilk yarıda? İkinci yarıda biz gibi oynadık. Pandemi var, o var, bu var. İyi ki bir pandemi var anasını satayım. Pandemi Galatasaray'a var, başkalarına yok değil mi? Herkese pandemi var ya, yeter ya. Yeter. Bırakın şu pandemi mandemi hikayesini. Galatasaray'ın 30 kişilik kadrosu var. Pandemi varsa var. Pozitif varsa var kardeşim. Çıkacaksınız, oynayacaksınız. Beğenmeyip gönderdiğin Ahmet Çalık'ı gördük. Diyorsun ki stoperim yok. Niye gönderdin elindeki adamı? Onu beğenme, bunu beğenme. Anasını satayım. Yeter ya. Vallahi burama kadar geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın.
Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Neyse, Beşiktaş 78 yaptı şimdi. Galatasaray 72 oldu. Aradaki 6 puanlık fark devam ediyor. Artık göreceğiz Fenerbahçe maçı ne olacak. Ondan sonraki gelişmeleri hep beraber değerlendireceğiz arkadaşlar. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ha, yayalım bu sohbeti, sağa sola yayalım. Hiç olmazsa millete biraz teselli olur diye düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar yeni sohbetlerde. 1-0'lık galibiyet, Allah'a yine de şükredelim. 1-0 1-0'dır. 3 puan 3 puandır diyoruz. Bunlara rağmen, hocaya rağmen, bu ruhsuz futbolculara rağmen diyorum. Noktayı koyuyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.